Evet arkadaşlar, yeni bir kurulumda yine tanıtımdayız. Muharrem abimiz Avusturya'dan aramıştı bizi bir, bir buçuk ay kadar önce. Antalya'ya ziyarete geldiğinde kurulum yaptırmak istediğini söylemişti. Sağ olsun geldiler bugün. Tanıştık kendisiyle, kurulumunu yaptık. Şimdi hemen bir testini yapalım. Telefonumuzu USB kabloyla takıyoruz. Android Auto'yu tanıttık. Sistemimiz bağlandı, telefonumuz. Android Auto'muz geldi ekrana. Şimdi navigasyonumuz açacak. Biraz internet hızımızla da alakalı, şu an bulunduğumuz yerde biraz zor çekiyor internet. Navigasyonumuz geldi.
Batı yönünde ilerleyin.
Navigasyonda daha önce girilen rota var. İptal edelim. Programlarımızı şöyle sırasıyla göstereyim. AcaMedya programımız var. Bu programımızın içerisinde YouTube'du, video filmdi, internetti, televizyon kanallarıydı. Her şeyi seyredebileceğimiz bir sistem. Şöyle sırasıyla bakalım. Klasörler telefonumuza daha önceden atmış olduğumuz videoları gösteriyor. Girelim. Bir tane rastgele açalım videomuzu.
Zeynep ya.
Ama canım nasılsın kızım diye sordu.
Aracımızın ses sistemini kullanıyor gördüğünüz gibi.
Ne yapsaydım, yalan mı söyleseydim Ozan?
Şöyle durduralım, ileri geri alalım.
Babam.
Hiçbir takılma yapmadan ileri geri çok rahat alabiliriz arkadaşlar.
Nereden geldi? Aa, ben onu unuttum ya. Hiç sormadık ya. Tüh.
Bunun dışında hemen durdurduk videomuzu. Bir geri dönelim. Bir geri daha dönelim. Başka klasörden bir film seyredeceğiz. Veyahut da ne var? Çok güzel hareketler var. Daha önce telefonumuza atmış olduğumuz.
Yoğun bir SMA haklı olarak hareketi var. O ilaçlar onaylanmama gibi bir sorun da yaşıyormuş. Ama bizim buradan sözün kısası çok ciddi şekilde yardıma ihtiyaç var.
Gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde videolarımız açılıyor.
Ama bu böyle bireylerin toplayabileceği
Durduruyorum. Diğer özelliklerimize hemen geçelim. Ne var? YouTube'umuz var. YouTube'dan istediğimiz gibi hangi videoyu açmak istiyorsak aratma yapabiliriz. Ya da daha önceden girmiş olduğunuz konulara gelen videoları açabilirsiniz. Mesela bir Michael Jackson. Burada reklam geldiği zaman otomatik atlatır reklamları. Premium gibi çalışır. Reklamlarla uğraşmazsınız. Otomatik atlatır. Gördüğünüz gibi anında açıyor. Durdurduk. Başka ne özelliğimiz var? Google'ımız var şöyle. Google internet olarak kullanabiliyoruz. Search yapabiliriz buradan. Gördüğünüz gibi tam ekran olarak ekranımız açık vaziyette. İstediğinizi arattırıp internet browser olarak kullanabilirsiniz. Bunun dışında televizyon kanallarımız var şu şekilde. İçerisinde 30.400 tane kanalın olduğu, şifreli şifresiz maç kanallarının, Netflix'lerin, beIN Sport'ların, Blue TV'lerin olduğu bir sistem var. Onu da hemen şöyle kısaca gösterelim. Mesela spordan girelim. İstersek şu şekilde maç logolarıyla beraber de görebiliyoruz. Şifreli kanal beIN Sport'u açtım şu an.
Reklam var tabii yayında.
Dokunmak aşksız olmaz.
Canlı olarak direkt izleyebiliyoruz gördüğünüz gibi.
Aşksa.
Başka normal yerel bir kanal açalım, ona bakalım. Şöyle listeleyelim tekrar. Mesela ne var? Yerel kanallara bakalım. Haber kanalları var. Ulusal kanallar var. Ulusal kanallardan birine girelim. Ne var? En çok TV8 var ilk karşımıza çıkan. Gördüğünüz gibi anında hiç takılmadan hemen bağlanır.
Ya bir görsen o kadar iyi anlaşırsınız ki.
İstediğiniz gibi seyredebilirsiniz kanalları. Canlı yayında.
Ya böyle anlatamam o ya.
Durdurduk. Ek özellik olarak arkadaşlar bir de şöyle aktarıcı diye bir programımız var. Onu yükledik. Bu da telefonumuzdaki olan dosyaları, uygulamaları ne varsa hepsini gösteren bir program. Telefonumuzun ekranını birebir aracı aktarıyor. Burada kendinize özel programlar varsa onları buradan da kontrol edebiliyorsunuz. Mesela bende böyle bir IPTV oynatıcı var. Direkt bunu bu şekilde açabiliyoruz. Buradan da film seyredebilirsiniz. Mesela seç izle deriz. Hemen güncelliyor listeyi. Bu tabi internet hızımızla alakalı bir durum. O güncellemeye devam ederken başka uygulamaları göstereyim ben size. Dediğim gibi telefonunuzda ne varsa uygulama olarak veyahut da WhatsApp olur, Messenger olur, ne bileyim bir ilan sitesi olur. Bastığınız zaman direkt hemen burada da görüntüleyebilirsiniz her şeyi. İnternet maalesef zayıf olduğu için şu an veri almakta zorlanıyor ama bu şekilde telefonunuzun ekranında ne açarsanız aynı şekilde aracın ekranında görüntüleyebiliyorsunuz. Evet, şu demin yükleyen uygulamayı bir daha açalım. Güncellemesini yaptım, henüz yapmamış. Nasıl Muharrem abi, özellikleri nasıl buldun?
Çok harika, çok güzel çalışıyor.
Hemen buradan bir açalım. Bak film açtık mesela. Bütün IMDb puanlarına varana kadar her şeyini gösterir vaziyette açılıyor. Küçük film fragmanlarıyla beraber. Şuradan bir de seyret diyelim. Bu da aracımızın ekranında oynasın. Demek Avusturya'da bunu yapamazsın dediler abi. <laughs>
Aynen öyle yani, çok yere sordum. Volvo'nun güvenlik olayı açısından software'si olan yapabilen yoktu yani.
Evet, Muharrem abinin de en çok merak ettiği araca müdahale olacak mı diye soruyordu. Aracıma bir zarar gelir mi diye. Tamamen olayı telefona kurduk. Telefonun üzerinden çalışıyor arkadaşlar. Şimdi kabloyu çekeceğim. Kabloyu çektim. Araçta hiçbir şey kalmıyor gördüğünüz gibi. Bu yüzden araca ve aracın yazılımına zarar verecek hiçbir şey söz konusu değil. Zaten burada biz yetkili servislerle de çalışıyoruz. Yetkili servisler de bize yönlendirme yapıyor bu konuda. Hayırlı olsun Muharrem abi. Güle güle kullan abicim.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben de memnun oldum tanıştığımızda. İnşallah oradaki arkadaşlara da tavsiye edersin.
Ben de çok memnun oldum. Kesinlikle, kesinlikle. Android Auto sistem olan bütün arkadaşlarıma tavsiye edeceğim.
Teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.